Sevgili izleyiciler, Almanya'da maaşların geç yatması birçok çalışan için ciddi maddi sıkıntılara yol açıyor. Peki bu durumda çalışanların ne tür hakları var? Şimdi onun detaylarından bahsedeceğiz. Maaşlar her zaman aynı kalmıyor. Asgari ücret zaman zaman artarken vergi değişiklikleri de çalışanların maaşlarını etkileyebiliyor. Buna göre 2025'ten itibaren birçok çalışan daha fazla net maaş alıyor. Ancak maaşları geç yatan vatandaşlar da bu konuda tepkili. Maaş gecikmesi birçok çalışan için ciddi ciddi sorunlara yol açıyor. Kira, faturalar ve diğer giderler ödenmek zorundayken işverenler bazı dönemlerde buna aldırış etmeden çeşitli nedenlerle maaşları geç yatırıyor. Peki işveren maaşı geciktirdiğinde çalışanlar ne yapabilir? 2 ay maaş alınmazsa işinizi bırakabilirsiniz. Eğer bir çalışan 2 ay veya daha fazla süredir maaşını alamıyorsa işe gitmeyi bırakma hakkına sahip. Ayrıca maaş ödenmemesi iş akdini hemen feshetmek için geçerli bir sebep de sayılıyor. Yani çalışan beklemeden işten ayrılabiliyor. Ancak bunun için bazı adımları atması gerekiyor. Önce yazılı bir uyarı yapılmalı. Yani çalışan işverene maaşın ödenmesi için bir ihtarname göndermeli. Bu yazıda maaşın belirlenen tarihe kadar ödenmesi gerektiği açıkça belirtilmeli. Ayrıca ödeme yapılmazsa iş sözleşmesinin feshedilebileceği ve çalışanın işe gitmeyi bırakacağı da bu kağıda yazılmalı. Bunun yanında işten ayrılmadan önce çalışanların işsizlik maaşı hakkını kaybetmemek için Almanya Federal İş Ajansı'na durumu bildirmesi gerekiyor. Çünkü normalde çalışan kendi isteğiyle işten ayrılırsa işsizlik maaşı alırken belli bir süre kesinti yaşayabilir. Bu sorunun önüne geçmek için iş ajansına bilgi vermek de önemli. Maaşların zamanında ödenmesi hem çalışanlar hem de işverenler için büyük önem taşıyor. Çünkü çalışanlar böyle bir durumla karşılaştıklarında haklarını bilirse maddi kayıplarını da en aza indirmiş olabilirler. Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere.